Dokuzuncu mesele. Bismillahirrahmanirrahim. Âmener Rasûlü bimâ unzile ileyhi min rabbihi vel mü'minûn. Kullun âmene billahi ve melâiketihi ve kutubihi ve rusulihi. İlâ ahiril ayet. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Peygamber kendisine Rabbinden indirilen Kur'an'ı tasdik edip ona iman etti. Müminler de onunla beraber iman ettiler. Onların hepsi Allah'a, meleklerine, kitaplarına ve peygamberlerine iman etti. Onlar, biz Allah'ın peygamberlerinden hiçbirini ayırmayız diyerek iman getirdiler. Bakara Suresi iki yüz seksen beş. Bu ayeti ecma ve ala ve ekberin bir külli ve uzun nüktesini beyan etmeye bir dehşetli manevi sual ve bir azametli ve ilahi bir nimetin inkişafından neş'et eden bir hal sebebiyet verdiler. Şöyle ki, manen ruha geldi. Neden bir cüz'i hakikati imaniyeyi inkar eden kafir olur ve kabul etmeyen Müslüman olmaz? Halbuki Allah ve ahirete iman bir güneş gibi o karanlığı izale etmek lazım geliyor. Hem neden bir rükün ve hakikati imaniyeyi inkar eden mürtet olur, küfrü mutlaka düşer ve kabul etmeyen İslam'dan çıkar? Halbuki sair erkan-ı imaniyeye imanı varsa onu küfrü mutlaktan kurtarmak lazım geliyor. El cevap. İman altı rükünden çıkan öyle bir vahdani hakikattir ki tefrik kabul etmez. Ve öyle bir küllidir ki tecezzi kaldırmaz. Ve öyle bir küldür ki kabili inkısam olmazlar. Çünkü her bir rüknü imani kendini ispat eden hüccetleriyle sair erkan-ı imaniyeyi ispat eder. Her biri her birisine gayet kuvvetli bir hüccet-i azam olur. Öyleyse bütün erkanı, bütün delilleriyle sarsmayan bir fikri batıl, hakikat nazarında bir tek rüknü, belki bir hakikati iptal edip inkar edemez. Belki ademi kabul perdesi altında gözünü kapamakla bir küfrü inadi yapabilir.
Gitgide küfrü mutlaka düşer, insaniyeti mahvolur, hem maddi hem manevi cehenneme gider. İşte biz bu makamda gayet muhtasar işaretlerle ve Meyve Risalesinde haşrın ispatında sair erkan-ı imaniye haşrı da ispat ettiklerini kısacık hülasalarla beyanı gibi bu makamda dahi mücmel fezleke ve muhtasar hülasalarla Cenab-ı Hakk'ın inayetiyle bu nükte-i azam altı noktada beyan edilecek. Birinci nokta. İmanı billah kendi hüccetleriyle hem sair rükünlerini hem imanı bil ahireti ispat eder ki Meyve Risalesi'nin yedinci meselesinde güzelce gösterilmiş. Evet, bu hadsiz kainatı bir saray, bir şehir, bir memleket gibi bütün levazımatıyla idare eden ve mizan ve intizam dairesinde çeviren ve hikmetlerle değiştiren ve zerratı ve seyyaratı ve sinekleri ve yıldızları birer muntazam ordu gibi beraber teçhiz ve idare eden ve emir ve iradesi dairesinde mütemadiyen bir ulvi manevra içinde talim ve tavsifatla faaliyete ve seyir ve cevelana ve ubudiyetkerane bir resmi küşada ve seyahate getiren ezeli ve baki bir saltanat rububiyet ve ebedi ve daimi bir hakimiyet-i uluhiyet hiç mümkün müdür ve hiç akıl kabul eder mi ve hiçbir ihtimal var mı ki o ebedi ve sermedi ve baki ve daimi saltanatın baki bir makarrı ve daimi bir medarı ve sermedi bir mazharı olan dar-ı ahiret olmasın? Bin defa haşa. Demek Cenab-ı Hakk'ın saltanat-ı rububiyeti ve yedinci meselede beyan edildiği gibi ekser isimleri ve vücubu vücudunun hüccetleri ahirete şehadet ederler ve isterler. Ve bu kutb-i imani ne kadar kuvvetli bir noktayı istinadı var, gör, bil, görür gibi inan. Hem nasıl imanı billah ahiretsiz olmaz, öyle de onuncu sözde kısa işaretlerle beyan edildiği gibi hiçbir cihette mümkün müdür ve hiç akıl kabul eder mi ki uluhiyet ve mabudiyetin tezahürü için bu kainatı öyle bir mücessem kitabı semedani ki her sayfası bir kitap kadar ve her satırı bir sayfa kadar manaları ifade eder ve öyle cismani bir Kur'an-ı Sübhani ki her bir ayeti tekviniyesi ve her bir kelimesi, hatta her bir noktası, her bir harfi birer mucize hükmündedir.
Ve öyle muhteşem ve içi hadsiz ayatla ve manidar nakışlarla tezyin edilmiş bir mescid-i Rahmani'dir ki, her bir köşesinde bir taife bir nevi ibadet-i fıtriye ile iştigal eder bir şekilde halk eden bir Allah, bir mabudu bilhak, o Kitab-ı Kebir'in manalarını ders verecek üstadları ve o Kur'an-ı Semedani'nin ayetlerini tefsir edecek müfessirleri elçi olarak göndermesin ve o Mescid-i Ekber'de hadsiz tarzlarda ibadet edenlere imamları tayin etmesin ve o üstadlara ve müfessirlere ve imamlara fermanları vermesin. Haşa, yüz bin defa haşa. Hem cemali rahmetini ve hüsnü şefkatini ve kemali rububiyetini zişuurlara göstermek ve onları şükre ve hamde sevk etmek için bu kainatı öyle bir ziyafetgah ve bir teşhirgah ve öyle bir seyrengah ki hadsiz çeşit çeşit leziz nimetler ve gayet antika, hadsiz harika sanatlar içinde dizilmiş bir tarzda halk eden bir sani-i rahim ve kerim, hiç mümkün müdür ve hiç akıl kabul eder mi ki o ziyafetgahtaki zişuur mahluklar ile konuşmasın ve onlara o nimetlere mukabil elçileri vasıtasıyla vazife-i teşekküriyeyi ve tezahür-ü rahmetine ve sevdirmesine karşı vazife-i ubudiyeti bildirmesin. Haşa, binler haşa. Hem hiç mümkün müdür bir sani sanatını sever, beğendirmek ister, hatta ağızların bin çeşit zevklerini nazara alması delaletiyle takdir ve tahsinlerle karşılanmak arzu eder. Ve her bir sanatıyla kendini hem tanıttırmak, hem sevdirmek, hem bir çeşit manevi cemalini göstermek ister bir tarzda bu kainatı antika sanatlarla süslendirdiği halde, kainattaki zihayatın kumandanları olan insanlara, onların büyüklerinden bir kısmı ile konuşup elçi olarak göndermesin, güzel sanatları takdirsiz ve fevkalade hüsnü esması tahsinsiz ve tanıttırması ve sevdirmesi mukabelesiz kalsın. Haşa, yüz bin haşa. Hem bütün zihayatın ihtiyacatı fıtriyeleri için dualarına ve hal diliyle edilen bütün ilticalara ve arzulara vakti vaktine kasıt ve ihtiyar ve iradeyi gösterir bir tarzda hadsiz inamlarıyla ve nihayetsiz ihsanatıyla fiilen ve halen sarih bir surette konuşan bir mütekellimi alim, Hiç mümkün müdür? Hiç akıl kabul eder mi? En cüz'i bir zihayat ile fiilen ve halen konuşsun ve tam derdine derman yetiştiren ihsanıyla derdini dinlesin ve ihtiyacını görsün ve bilsin ve bütün kainatın en müntehap neticesi ve arzın halifesi ve ekser mahlukat-ı arziyenin kumandanları olan insanların manevi reisleriyle görüşmesin. Onlarla belki her zihayat ile fiilen ve halen konuştuğu gibi onlar ile kavlen ve kelamen konuşmasın ve onlara fermanları ve suhuf ve kitapları göndermesin. Haşa, hadsiz haşa. Demek imanı billah kat'iyetiyle ve hadsiz hüccetleriyle ve bi kütübihi ve bi rusulihi Bakara suresi iki yüz seksen beş yani peygamberlere ve mukaddes kitaplara imanı ispat eder. Dokuzuncu mesele. Hem hiç ciheti imkanı var mı ve hiç akıl kabul eder mi ki bütün masnuatıyla kendini tanıttırana ve sevdirene ve teşekküratı fiilen ve halen isteyene mukabil, kainatı velveleye veren hakikat-ı Kur'aniye ile Zülcelal o sanatkarı ekmel bir tarzda tanıyıp ve tanıttırıp ve sevip ve sevdirip ve teşekkür edip ve ettirip ve Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber, Allah her türlü kusur ve noksandan uzaktır. Ezelden ebede kadar her türlü hamd ve şükür Allah'a mahsustur. Allah en büyüktür, en yücedir ile küre-i arzı semavata işittirecek derecede konuşturup ve kara ve denizleri cezbeye getirecek bir vaziyetle bin üç yüz sene zarfında nevi beşerin kemiyeten beşte birisini ve keyfiyeten ve insaniyeten yarısını arkasına alıp o Halık'ın bütün tezahürat-ı rububiyetine geniş ve külli bir ubudiyetle mukabele eden ve bütün makasıt-ı ilahiyesine karşı Kur'an'ın sureleriyle kainata ve asırlara bağıran, ders veren, dellallık eden ve nevi insanın şerefini ve kıymetini ve vazifesini gösteren ve bin mucizatıyla tasdik edilen Muhammed aleyhisselatu vesselam en müntehap mahluku ve en mükemmel elçisi ve en büyük Resulü olmasın. Haşa ve kella, yüz bin defa haşa. Demek eşhedü en la ilahe illallah, Allah'tan başka hiçbir ilah bulunmadığını şahitlik ederim. Hakikati bütün hüccetleriyle eşhedü enne Muhammeden Resulullah, Hazreti Muhammed'in Allah'ın elçisi olduğuna şahitlik ederim. Hakikatini ispat eder.
Hem hiç imkan var mı ki bu kainatın sani'i mahlukatını yüz bin diller ile birbiriyle konuştursun ve onların konuşmalarını işitsin ve bilsin ve kendisi konuşmasın? Haşa! Hem hiç akıl kabul eder mi ki kainattaki makasıt-ı ilahiyesini bir ferman ile bildirmesin ve muammasını açacak ve mahlukat ne yerden geliyorlar ve nereye gidecekler ve ne için böyle kafile kafile arkasında buraya gelip bir parça durup geçiyorlar diye üç dehşetli sual-i umumiye hakiki cevap verecek Kur'an gibi bir kitabı göndermesin? Haşa! Hem hiç mümkün müdür ki on üç asrı ışıklandıran ve her saatte yüz milyon lisanlarda kemali hürmetle gezen ve milyonlar hafızların kalplerinde kutsiyetiyle yazılan ve nevi beşerin keyfiyeten kısmı azamını kanunlarıyla idare eden ve nefislerini ve ruhlarını ve kalplerini ve akıllarını terbiye ve tezkiye ve tasfiye ve talim eden ve, Ris- ve Risale-i Nur'da kırk veçhi icazı ispat edilen ve kırk taife ve tabakayı nasa ve her bir tabakaya karşı bir nevi icazını gösterdiği kerametli ve harikalı on dokuzuncu mektupta beyan olunan ve Muhammed Aleyhisselatu Vesselam bin mucizatıyla onun bir mucizesi olarak hak kelamullah olduğu kat'i ispat edilen Kur'an-ı Mucizül Beyan, hiçbir cihetle imkanı var mı ki o mütekellime ezeli ve o sani sermediğinin kelamı ve fermanı olmasın? Haşa, yüz bin defa haşa ve kella. Demek imanı billah bütün hüccetleriyle Kur'an'ın kelamullah olduğunu ispat ediyor. Hem hiç mümkün müdür ki zeminin yüzünü mütemadiyen zihayatlarla doldurup boşaltan ve kendini tanıttırmak ve ibadet ve tesbihat ettirmek için bu dünyamızı zişuurlarla şenlendiren bir Sultan-ı Zülcelal, semavatı ve yıldızları boş ve hali bıraksın, onlara münasip ahaliyi yaratıp o semavi saraylarda iskan etmesin ve saltanat-ı rububiyetini en büyük memleketinde hademesiz, haşmetsiz, memursuz, elçisiz, yaversiz, nazırsız, seyircisiz, abidsiz, raiyetsiz bıraksın. Haşa, melekler sayısınca haşa.
Hem hiçbir cihetle imkanı var mı ki bu kainatı öyle bir kitap tarzında yazar ki her bir ağacın bütün tarihçi hayatını bütün çekirdeklerinde kaydeden ve her bir otun ve çiçeğin bütün vazife-i hayatiyesini bütün tohumlarında yazan ve her bir zişuurun bütün sergüzeşti hayatiyesini hardal gibi küçük kuvve-i hafızasında gayet mükemmel yazdıran ve bütün mülkünde ve devair-i saltanatında her ameli ve her hadiseyi müteaddit fotoğraflarla alarak muhafaza eden ve rububiyetin en ehemmiyetli bir esası olan adalet, hikmet ve rahmetin tecellileri ve tahakkukları için koca cennet ve cehennemi ve sırat ve mizan-ı ekberi yaratan bir hakim-i hakim ve bir alim-i rahim, insanların kainatı alakadar eden amellerini yazdırmasın ve mücazat ve mükafat için fiillerini kaydettirmesin ve seyyiat ve hasenatlarını kaderin levhalarında yazmasın. Haşa! Kaderin levh-i mahfuzunda yazılan harfleri adedince haşa. Demek imanı billah hakikati hüccetleriyle hem melaikeye iman hem kadere iman hakikatlerini dahi kat'i ispat eder. Güneş gündüzü ve gündüz güneşi gösterdiği gibi imanın rükünleri birbirini ispat ederler. İkinci nokta. Başta Kur'an, bütün semavi kitaplar ve suhuflar ve başta Muhammed aleyhissalatu vesselam olarak bütün peygamberler aleyhisselam, bütün davaları beş altı esas üzerine dönüyorlar. Mütemadiyen o esasları ders vermeye ve ispat etmeye çalışıyorlar. Onların peygamberliklerine ve doğruluklarına şehadet eden bütün hüccetler ve deliller o esaslara bakıyorlar, onların hakkaniyetlerine kuvvet veriyorlar. O esaslar ise imanı billah ve imanı bil ahire ve sair rükünlere imandır. Demek imanın altı rüknü birbirlerinden ayrılmaları mümkün değildir. Her birisi umumunu ispat eder, ister, iktiza eder. O altı öyle bir kül ve küllüdür ki tecezzi kabul etmez ve inkısamı imkan haricindedir. Nasıl ki kökü göklerde tuba ağacı gibi her bir dalı, her bir meyvesi, her bir yaprağı o koca ağacın külli tükenmez hayatına dayanıyor. O kuvvetli ve güneş gibi zahir o hayatı inkar edemeyen bir tek muttasıl yaprağın hayatını inkar edemez. Eğer etse o ağaç dalları ve meyveleri ve yaprakları sayısınca o münkiri tekzip edecek, susturacak. Öyle de iman altı rükünleriyle aynı vaziyettedir.
Bu makamın başında altı nokta ve her bir nokta dahi beş nükte olarak altı erkan-ı imaniyeyi otuz altı nüktede beyan etmek niyet edilmişti. Ve baştaki dehşetli suale izahat ile cevap vermek murat etmiştim. Fakat bazı arızalar meydan vermediler. Tahmin ederim ki birinci nokta kafi bir mikyas olmasından daha zekilere ziyade izaha ihtiyaç kalmadı. Ve madem anlaşıldı ki bir Müslüman bir hakikat-ı imaniyeyi inkar etse küfrü mutlaka düşer. Çünkü başka dinlerin icmallerine mukabil İslamiyet'te tam izahat verilmiş. Rükünler birbiriyle zincirlenmiş. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı tanımayan, tasdik etmeyen bir Müslüman Allah'ı da sıfatıyla daha tanımaz ve ahireti bilmez. Bir Müslümanın imanı o kadar kuvvetli ve sarsılmaz, hadsiz hüccetlere dayanıyor ki inkarda hiçbir özür kalmıyor. Adeta aklı kabulde mecbur oluyor. Üçüncü nokta. Bir zaman elhamdülillah dedim. Onun hadsiz, geniş manasına mukabil gelecek bir nimet aradım. Birden bu cümle hatıra geldi. Elhamdülillahi alel imani billah ve ala vahdaniyetihi ve ala vücubi vücudihi ve ala sıfatihi ve esmaihi hamden bi adedi tecelliyati esmaihi minel ezeli ilel ebed. Allah'a iman, onun bir oluşu, varlığının gerekliliği, onun sıfatları ve isimleri için ezelden ebede kadar isimlerinin tecellileri sayısınca hamdolsun. Ben de baktım, tam mutabıktır.